Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Mustafa. Yanımda yine Refik var. Bu da 3. bölüm galiba. Bir günde kaç bölüm çektiysek ha.
Evet arkadaşlar, bu da 3. bölüm.
Kasmıyor ola bende. Çok iyi.
Ben nereye kasmıyor?
Demek ki o birleştirmeden dolayı kasıyormuş ya. Video birleştiriyorduk ya. Değil mi?
Müşteri neredesin lan? Ha.
Takip et. Sakın kaybolma.
Müşteri ben ne kayıttayım biliyorsun değil mi?
Ha, tamam.
İkili kayıt daha iyi.
Arkana bir baksana.
Tamam, sorun yok. Bakıyorum. Hiçbir şey yok.
Tamam. Abi niye bir daha açtık ya? Üf. Yarın çekseydik ya.
Kağıt nerede?
Yarın çekseydik ya. Dur hızlı koşma, yorulacaksın.
Mustafa.
Çüş, ağaca bak.
Kağıt bunun neresindedir?
Sen arka tarafa bak, ben ön taraf. Oha çok büyük lan.
Bu ağaç mı lan? Mustafa arkadaş bir şey yok.
Tamam.
Neredesin lan sen? Beni bekle lan.
Araştır şu an.
Bekle, ben arkayı kolluyorum.
Kolla sen.
Hiçbir şey yok hadi.
Dur ben arıyorum. Oo yukarı çıktım.
Ne?
Abi hiçbir şey yok ya. Hadi gidelim. Hiçbir şey yok.
Nereye gideceğiz?
Şöyle gidek. Benim arkamda mısın?
Ya bu oyunun kontrolleri berbat ya.
Arkamda mısın sen?
Evet, önüne geçtim.
Tamam hadi. Yoruldum la, dur la. Arkamızda bir şey var mı?
Aa. Bize kağıt lazım. Kağıt var.
Topla. Çabuk ol.
Kağıt değil, bilmiyorum. Önümüzde beyaz bir şey gördüm.
Baga gir.
Arkamızda. Tam arkamda Müştü kaç.
La dur, kaybolma la.
Müştü kağıt var.
Topla topla. Arkamı kolla, arkamı kolla.
Arkanı kolluyorum da sen koş koş.
Hacı yoruldum la. Topla çabuk.
Müştü arkamda.
Çabuk al, çabuk al.
Kağıt alayım mı?
Al al çabuk al.
Aldım. Kart düştü arkamızda, tam arkamızda, dibimizdeydi.
Koş o zaman. Mallık yapma da koş gerizekalı. Sokarım böyle oyuna.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Arkamdasın değil mi?
Evet.
Öl.
Yoruldum. Mustafa beni bekle.
Tamam yavaş yürüyorum, çabuk ol.
Koş da koş hadi koş. Ya yorulma sırası mı aptal ya. Koş.
Ben
Koşuyor tamam koşmuş.
o korkudan var ya.
Ben yorulmak bilmezdim lan.
Sen zaten herkes senin koşunu biliyor. Yoruldum. Has.
Arkada değil.
Bak.
Arkada yok.
Tamam.
Sağa sola bak.
Sen bak. Var mı bir şey? Aniden ışınlanacak var ya.
Lan hiçbir şey yok ya burada.
Ya bebe bir sus ya. Gelmesin işte.
Müştü arkamızda Müştü.
Koş o zaman.
Müştü tam senin arkandaydı Müştü.
Neredesin sen? Koş o zaman lan. Abi ses çok kötü geliyor bana ya. Kulaklığı çıkarsa mıydım? Öf, kulaklığı çıkartıp da oyna.
Ben kulaklıkla oynuyorum.
Abi ilk iki bölüm kulak...
Aha yoruldum.
Ne?
Müştü.
Ha?
Birbirimizden çok uzaklaştık.
Sen neredesin?
Müştü soluna bak.
Canavar mı var?
Soluna bak. Ben senin solundayım.
Tamam.
Geldim yanına geldim gördün mü?
Yok daha değil.
Arkandayım yanındayım.
Arkama hiç bakmam abi. Hiç boşuna uğraşma.
Yanına geldim görmüyor musun beni?
Yok.
Müştü baş.
Ana kaç kaç!
Müştü pislik ağzına gitmiş.
Kaç, ağacın arkasında, hadi kaç.
Arkamda mısın? Neredesin sen?
Abi ağacın arkasında eli gözüküyordu, görmedin mi?
Gördün mü? Sen neredesin?
Işığımı görmüyor mu?
Müştü kağıt var. Hiç alasım yok. Sen neredesin?
Işığımı görmüyor mu?
Etrafta ışık ışık yok. Galiba beni bulup öldürecek o pislik.
Şerefsizin elini gördüm.
Ya ölmek istemiyorum ya. Ölmek istemiyorum ya.
Kimse istemiyor.
Refik kim ölmek ister ki?
Refik neredesin?
Ben seni arıyorum.
Abi öyle korkudan öyle bir kaçmışız ki. Maşallah.
Bir kişi orada.
Dibimde. Öldür lan beni. Ölmek istiyorum. Öldür. Gözlerimle kapatayım da. Şaka yaptım. Aa ışınlandı. Pislik yanıma ışınlandı.
Ne oldu la, çığlık attı mı? Çığlık attı mı la?
Çığlığını duymadım ama kaçıyorum.
Refik.
He?
Çığlık attı mı diyorum.
Atmadı. Da yine çok yakınıma geldi. Müşteba bak ben şöyle renkli bir şeyin oradayım.
Acı kaybolduk ya. Neyse oyunu kapatsak mı artık?
Işık görüyorum galiba. Müşteri ışık görüyorum.
Beni gördün mü?
Aa, ben öleceğim galiba. Beni takip ediyor.
Görmedin mi la beni? Refik görmedin mi beni?
Acaba bitirsek mi bunu?
Ne?
Bitirsek mi videoyu?
Bitir ya. Vallahi çok korktum abi, bitir ya.
Öldüm. Ben öldüm.
Abi şu an var ya donum etmek üzereyim, bitir la.
Öldü mü? Öldüm.
Aa! Aa! Aa!
Müşteba öldüm Müşteba.
Kim öldü?
Ben öldüm.
Ben ölmedim. Ya! Fuck yeah! Fuck yeah! Bitirek mi videoyu? Sen öldün acı.
Sen devam et. Peki sen bitirirsin oyunu.
Arkadaşlar bu video burada biter. Arkadaş öldü zaten, daha demin de gördünüz. Hadi görüşürüz.